Pergelin demir ucuyla döverdi bizi. Bir tane edebiyatçı vardı.
Ağır mı oluyor?
Çok çok sert yani. Morarıyordu tırnakları.
Edebiyatçı da ne arıyor bir de pergel.
Yaptığımızda şey yani dolaylı tümleci niye bulamamışız cümlede? <laughs> Allah Allah. Sen manyak mısın ya? Bulamam bulamam ya. Böyle saçma bir şey olabilir mi? Allah'ını seversen. <laughs> Ayberk ve Işıl, baştan atın şu tweetlerinizi. Çıldırtmayın bizi. Oh.
Başka nasıl tartaklandın hoca tarafından? <laughs> Hocaların tarafından?
<laughs> Hocalarım tarafından şey oldu. <laughs> Ulan ne komik. Şöyle lastik toplar vardır. Çok küçük, bilir misin?
Hı hı.
Vurunca yere bir apartman boyu bile sekebilir.
Evet, evet.
Renkli.
Evet.
Ki kalmadı pek fazla. Biz küçükken vardı daha çok.
Koparılabilir de küçük küçük parçaları.
Güzel. Onlarla okul bahçesinde top oynarken cam kırdık.
Güzel.
Sonra müdür gördü. Müdürün camıydı kırdığımız.
Aferin. Ya tam Hababam sınıfı gibiymiş.
Buraya
Git başka sınıf camı kır ya.
buraya gel. Üçüncü kat ya. Yerden çok sekiyor ya yani.
İyi.
<laughs> Gitti oraya girdi. Lanet top.
Tamam.
Çağırdı yukarı, sıradan dövdü. Buraya kadar normal. Sonra bir sınıfa döndük. Hoca dedi ki niye geç kaldınız? Zaman birer kulağımız ve birer yanağımız kıpkırmızı. <laughs> Biz de hocaya dedik ki hocam dışarıda oyalanıyorduk.
Hocam biz susalım, yanaklar konuşsun.
<laughs> Oyalanıyorduk, fark etmemişiz zilin çaldığını dedik.
Ya daha fena.
Valla sonra da nöbetçi öğrenci geldi. Dedi ki müdür bey bu arkadaşları bir daha çağırıyor dedi gelin. <laughs>
<laughs> Hınç mı alamamış?
Evet geri geldik.
Aa ne saçma.
Bir kere daha dövdü. Sınıfa geri geldik. Bir de öğretmen dövdü. <laughs>
Tüm yanaklar kırmızı mıydı?
Yo, hep aynı yanak ve aynı kulak. 1/2'miz kırmızıydı. %50. <laughs> Böyle saçma bir ortaokulum vardı işte benim.
10 dakika içinde epey dayak yedin yani.
Evet. Sadece it kopuğun yetiştiği bir okul.
Hmm.
Sadece it kopuk ve mapus için öğrenci yetiştiriyor.
Eğitimli mapus.
<laughs> Öyle öyle. <laughs> Coğrafyası olan mapus ama mapus. Buyurun.
Ben yalnızca beden parası vermediğim için kafamdan ittirildim bu kadar.
<laughs>
<laughs> Kafadan ittirilmeyi biliyor musun?
Bilmem ya. Bir şey oluyor yani bir süre temas devam ediyor kafadan ittirilirken.
Bükük bir parmakla.
Yani 3-4 saniye kafanda kalıyor o el.
Evet evet.
En son artık böyle vedalaşacakken ileriye ittirip, anladın mı?
Çok güzel açıkladın.
Harmonik bir hareket. Gidiyor geliyor kafa çünkü.
<laughs> Orada bir evet rezonans yapıyor kafa.
Oradan sonra bayağı. <laughs>